Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere oldukça popüler bir konu olan affiliate marketing ya da Türkçe adıyla satış ortaklığı hakkında bilgi vereceğim. Peki nedir bu affiliate marketing, avantajları nelerdir? Affiliate marketing, bir başka deyişle satış ortaklığı, bir ürünün ya da hizmetin pazarlanması işini, bu ürünün ya da hizmetin sahibi olmayan kişilere verme sistemidir. Bu sistemde ortaklık yapılan kişi ya da firma, sattığı her ürün için belirli bir komisyon alır. İnternet üzerinde genellikle bloglar, sosyal medya hesapları ve web siteleri aracılığıyla yapılan bu işlem, birçok kişi ve firmanın gelir elde etmesini sağlar. Peki bu affiliate marketingin avantajları nelerdir? Düşük başlangıç maliyeti, satış ortaklığı işine girmek için büyük yatırımlara ihtiyaç yoktur. Web siteniz ya da blogunuz varsa hemen başlayabilirsiniz. Stok tutma ve lojistikle uğraşmazsınız. Satışını yaptığınız ürünlerin stok kontrolü ve lojistik işlemleri tamamen ürün sahibinin sorumluluğundadır. Pasif gelir, satış ortaklığı sistemi, bir kez kurulduktan ve doğru stratejilerle yönetildikten sonra sürekli ve pasif bir gelir kaynağı olabilir. Daha detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz, sitemizin bağlantısını videonun altında bulabilirsiniz. TEPESEO'da affiliate marketing hakkında çok daha fazla detay ve stratejiye ulaşabilirsiniz. Bu kadar kısa bir sürede tüm bilgileri aktarmak elbette mümkün değil. Ancak merak ettiğiniz her şeyi TPSO'nun bu detaylı içeriğinde bulabilirsiniz. Unutmayın, bilgiye ulaşmak bir tık uzağınızda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.